488 sayılı damga vergisi derslerini adım adım öğrenmek için Mevzuat Rehberi kanalına hoş geldiniz. Hazırsanız başlayalım.
Bir sözleşme imzaladığınızı düşünün, belki bir kira kontratı, belki de önemli bir iş anlaşması. İmzanızı atarken bu basit eylemin bir vergi doğurabileceğini hiç düşündünüz mü? İşte bugün o imzanın arkasındaki hukuki dünyayı, özellikle de sınavlarınıza hazırlık sürecinizde size yol gösterecek şekilde mercek altına alıyoruz.
Kesinlikle. Ve bu öyle bir vergi ki çoğu zaman farkında bile olmadan hayatımızın yani neredeyse her alanına dokunuyor. Bugünkü yolculuğumuzun rehberi de 488 sayılı Damga Vergisi Kanunu olacak.
Evet, amacımız çok net. Bu kanunun temel mantığını, en kritik maddelerini ve sınavlarda sizi tuzağa düşürebilecek o ince detayları birlikte çözümlemek.
Aynen öyle. Elimizdeki kaynak da kanunun ta kendisi. İlk maddelerden başlayarak konuyu, vergiyi, kimin ödeyeceğini yani mükellefi, karmaşık durumları ve tabii ki istisnaları adım adım ele alacağız.
Harika. Çünkü bu kanun ezberden ziyade mantığını anlamayı gerektiriyor, değil mi?
Kesinlikle. Sadece kanun metnini okumakla kalmayacağız. Her bir maddenin arkasındaki nedeni ve pratikte ne anlama geldiğini de konuşacağız.
Böylece bu bilgiler daha kalıcı olur ve sınavda o yorum gerektiren zorlu sorularda bile kendimize güveniriz.
Tam olarak bu. O zaman hadi bu konuyu derinlemesine inceleyelim. Başlangıç noktamız sanırım en temel soru olmalı. Damga vergisi tam olarak neye uygulanır? Kanun kağıtlar diyor ama bu kelime 21. yüzyılda ne ifade ediyor? İşte bu konunun tam kalbi ve sınavlar için de harika bir başlangıç noktası. Kanunun birinci maddesi, bu kanuna ekli bir sayılı tabloda yazılı kağıtlar damga vergisine tabidir der.
Evet.
Ama buradaki kağıt kelimesi sizi yanıltmasın. Yani 1964 tarihli bir kanundan bahsediyoruz ancak kanun koyucu bu tanımı zamanla güncelledi.
Yani artık sadece bildiğimiz A4 kağıt değil.
Hiç değil. Artık sadece ıslak imzalı fiziksel belgelerden bahsetmiyoruz. Madde çok net bir şekilde elektronik imza kullanılmak suretiyle manyetik ortamda ve elektronik veri şeklinde oluşturulan belgeleri de kapsama alıyor.
Anladım. Yani şirketimin sunucusundan e-imzayla onayladığım o PDF formatındaki sözleşmede hukuken bir kağıttır ve verginin konusuna girer.
Tam olarak o. Dijitalleşme vergiden kaçış anlamına gelmiyor yani.
Peki ya coğrafi sınırlar? Mesela ben Almanya'daki bir şirketle bir danışmanlık sözleşmesi imzaladım. Belge orada hazırlandı, imzalar orada atıldı. Türkiye'deki vergi dairesi bu duruma karışabilir mi?
İşte bu klasik bir tuzak sorusudur ve cevap evet, karışabilir. Nasıl yani?
Madde 1 bu konuda çok açık bir sınır çiziyor. Yabancı ülkelerde düzenlenen kağıtlar, eğer Türkiye'de resmi dairelere sunulursa, üzerine devir veya ciro gibi bir işlem yapılırsa,
Veya hükümlerinden faydalanılırsa?
aynen. En önemlisi o, herhangi bir şekilde hükümlerinden Türkiye'de faydalanılırsa o an itibariyle vergiye tabi hale gelir.
Yani Almanya'da imzaladığım o sözleşmeyi kullanarak Türkiye'de bir ödeme talep ettiğim an damga vergisi doğmuş oluyor.
Kesinlikle. İmzanın nerede atıldığı değil, belgenin nerede hukuki bir sonuç doğurduğu önemli.
Bu çok net oldu. Peki, diyelim ki ana sözleşmeyi imzaladık ve vergisini ödedik. Birkaç ay sonra sözleşmenin süresini uzatmak için aramızda bir e-posta yazışması yaptık ya da bir maddesini değiştiren bir ek protokol hazırladık. Bunlar da ayrı bir vergi konusu mu?
Harika bir soru. Kanunun ikinci maddesi, yani şumul başlıklı madde tam olarak bu durumu düzenliyor.
Şumul, yani kapsam.
Evet. Diyor ki, vergiye tabi bir kağıdın hükümlerini yenileyen, uzatan, değiştiren, devreden veya bozan mektup ve şerhler de asıl kağıt gibi damga vergisine tabidir.
Yani o basit e-posta bile.
Eğer taraflarca teyit edilmiş ve sözleşmenin süresini uzatma iradesini net bir şekilde ortaya koyuyorsa, evet, başlı başına yeni bir vergi doğurur. Kanun işlemin özüne odaklanır, şekline değil. Peki, konuyu anladık. Ortada vergiye tabi bir kağıt var. Şimdi en can alıcı soruya gelelim. Bu vergiyi kim ödeyecek? Madde 3 bu konuya odaklanıyor sanırım. Diyelim ki bir kamu kurumuyla, mesela bir belediye ile bir iş yapıyorum. Vergiyi aramızda bölüşüyor muyuz? Bu, belki de kanunun en net ve en çok sorulan kurallarından biri. Temel ilke çok basit. Madde 3, damga vergisinin mükellefi kağıtları imza edenlerdir der.
Tamam, imza edenler.
Ancak sınavlar için kritik olan detaylar hemen ardından gelen istisnalarda gizli. Sizin senaryonuza gelirsek, resmi dairelerle kişiler arasındaki işlemlerde vergiyi her zaman kişiler öder.
Yani belediye ile yaptığım anlaşmada verginin tamamından ben sorumlu olurum.
Aynen öyle. Devlet, kendisiyle yapılan işlemde vergiyi karşı tarafa yükler. Bu kural değişmez.
Anladım, devlet her zaman kazanır. Peki ya o yurt dışı belgesi senaryosuna dönersek, Almanya'da düzenlenen belgeyi Türkiye'de bir mahkemeye delil olarak sundum diyelim. İmza eden ben değilim, Alman şirket, vergiyi kim ödeyecek?
Bu durumda da kanun çok pratik bir çözüm bulmuş. Mükellef, o kağıdı Türkiye'de ilk hukuki bir işleme sokuyorsa odur.
Yani benim örneğimde belgeyi mahkemeye ibraz eden ben olduğum için vergiyi de ben öderim.
Tam olarak bu. Ama burada çok ince bir ayrım var.
Eğer o yurt dışı belgesi bir bono veya çek gibi ticari ve tedavül kabiliyeti olan bir senetse, o zaman kural biraz değişir.
Nasıl değişir?
Bu durumda vergiyi Türkiye'de onu ilk satan, kabul eden veya başka bir suretle kullanan kişi öder. Bu ayrım özellikle bankacılık ve finansla ilgili sınavlarda sıkça sorulur.
Tamam, bu detay önemliydi. Şimdi işleri biraz daha karıştıralım. Pratikte sıkça karşılaşılan durumlar var. Mesela tek bir kağıt üzerine hem bir satış sözleşmesi yazdık hem de altına bir gizlilik anlaşması ekledik. Ya da bir sözleşmeden 3-4 kopya hazırladık. Vergi nasıl hesaplanacak?
İşte şimdi kanunun en teknik ama en keyifli kısımlarına geliyoruz. Önce nüshalar yani kopyalar meselesini ele alalım. Madde 5 bu durumu netleştirmiş ve sınavların en sevdiği konulardandır.
Evet, bu nüsha meselesi hep karıştırılır.
Burada sihirli kelimeler maktu ve nispi. Eğer ödeyeceğiniz vergi sözleşme bedelinden bağımsız, kanun tablosunda belirlenmiş sabit bir tutarsa, yani maktu ise, o zaman düzenlenen her bir nüsha için ayrı ayrı aynı miktar vergiyi ödersiniz.
Her bir kopya için yani.
Evet, kanun burada her bir kopyayı ayrı bir hukuki belge olarak görüyor.
Peki ya nispi ise, yani sözleşme bedelinin binde 4,48'i gibi bir orana bağlıysa, o zaman her kopya için bu oranı ödersek bu çok büyük bir yük olur.
Kesinlikle. Kanun koyucu da bu mantıksızlığın farkında. Bu yüzden diyor ki, eğer vergi nispi ise o zaman sadece bir nüsha üzerinden damga vergisi alınır.
Heh, bu mantıklı. Buradaki mantık şu: nispi vergi, işlemin kendisinin ekonomik değerini vergilendirir. Sözleşmenin değerini 3 kopya hazırladık diye 3'e katlamış olmuyoruz. Değer aynı kaldığı için vergi de tek sefer alınır. Bu ayrımın mantığını anladığınızda ezberlemenize gerek kalmaz. Bu harika bir açıklama oldu. Sanırım tam burada bir sınav sorusu senaryosu kurabilirim.
Harika olur.
Diyelim ki bir belediye ile bir şahıs arasında 100.000 TL bedelli nispi vergiye tabi bir hizmet alım sözleşmesi 4 nüsha olarak hazırlanmıştır. Bu durumda vergi sorumluluğu kime aittir ve kaç nüsha üzerinden hesaplanır?
Mükemmel bir örnek. Cevabı az önce konuştuğumuz iki kuralı birleştirerek bulabiliriz.
Evet, dinliyorum.
Birincisi, madde 5'e göre vergi nispi olduğu için nüsha sayısının bir önemi yok. Sadece bir nüsha vergiye tabidir. İkincisi, madde 3'e göre resmi daire yani belediye ile kişiler arasındaki işlemlerde vergiyi her zaman kişi öder.
Sonuç olarak?
Vergiyi 100.000 TL üzerinden hesaplanacak şekilde tek nüsha için şahıs öder. Sınavda bu iki bilgiyi birleştiren sorularla sıkça karşılaşırsınız. Çok net.
Peki ya diğer senaryomuz? Tek kağıda yazılmış iki farklı anlaşma. Hem satış hem gizlilik. Burada durum ne?
Bu da madde 6'nın konusu ve burada da çok mantıklı bir ayrım var. Kanun diyor ki, önce bu iki işlemin birbiriyle olan ilişkisine bak.
İlişkisine mi? Evet. Kural 1. Eğer kağıttaki işlemler birbirinden tamamen ayrıysa, yani bir araba satış sözleşmesiyle alakasız bir konudaki bir kefalet sözleşmesi aynı kağıttaysa, her birinden ayrı ayrı vergi alınır.
Anladım. Peki ya bağlantılıysa?
Ama eğer işlemler birbirine bağlı ve tek bir asıldan doğuyorsa, örneğin bir ana sözleşme ve onun eki niteliğindeki bir şartname gibi, o zaman sadece en yüksek vergi alınmasını gerektiren işlem üzerinden vergi alınır.
Yani kanun bizi aynı işlem için mükerrer vergilendirmekten koruyor.
Aynen öyle.
Burada 2016'da yapılan önemli değişiklikler vardı sanırım. Özellikle kefalet ve cezai şartlarla ilgili, değil mi? Bunlar sınavlarda mutlaka sorulur.
Kesinlikle sorulur ve hayat kurtaran bilgilerdir. 2016 değişikliğiyle madde 6'ya iki çok önemli istisna eklendi.
Nedir onlar? Birincisi, bir kağıtta birden fazla adi kefalet ve garanti taahhüdü varsa, yani diyelim ki bir kiracıya iki farklı kişi aynı sözleşme üzerinde kefil olduysa, artık her kefalet için ayrı ayrı vergi alınmıyor, bunlardan yalnızca birinden damga vergisi alınıyor.
Bu çok önemli bir değişiklik.
Kesinlikle. Özellikle banka ve kredi sözleşmelerinde büyük bir kolaylık sağladı.
Peki ya cezai şartlar? Teslimat gecikirse 10.000 TL ceza ödenir gibi maddeler için ne diyeceğiz?
İkinci önemli istisna da tam olarak bu. Artık pey akçesi, cayma tazminatı, cezai şart gibi bir sözleşmenin sadece yaptırımı niteliğindeki taahhütlerden, eğer bunlar tek başına ayrı bir sözleşme konusu değilse damga vergisi alınmaz.
Yani bu zaten ana sözleşmenin bir parçası diye mi bakılıyor?
Tam olarak. Eskiden bu tür her taahhüt için ayrı vergi hesaplanabiliyordu. Artık kanun diyor ki bu zaten ana sözleşmenin bir güvencesi, bu yüzden ana sözleşmenin vergisini aldıysam bu yan taahhüt için ayrıca vergi istemiyorum.
O zaman hemen bu bilgiyi de bir sınav sorusuyla pekiştirelim. Bir kira sözleşmesinde kiracıya iki farklı kişi adi kefil olmuş ve her ikisi de sözleşmeyi imzalamıştır. Damga vergisi açısından kefalet taahhütleri nasıl değerlendirilir? Cevap çok net. Madde 6'daki 2016 değişikliğine göre birden fazla adi kefalet olsa bile bunlardan yalnızca birinden damga vergisi alınır. Peki diğer soru, bir sözleşmede teslimatın gecikmesi halinde 10.000 TL cezai şart ödenecektir şeklinde bir madde var. Bu cezai şart için ayrıca damga vergisi hesaplanır mı?
Hayır, hesaplanmaz çünkü cezai şart sözleşmenin bir müeyyidesi yani yaptırımı niteliğindedir ve başlı başına ayrı bir sözleşme konusu olmadıkça damga vergisine tabi değildir. Bu iki kural son yıllardaki sınavların favorisidir.
Anlaşıldı.
Peki ya imza sayısı? Bir sözleşmeyi 5 kişi imzaladı diye 5 kat vergi mi öderiz?
Genel kural olarak hayır. Madde 7'ye göre imza sayısının artması verginin tekrar etmesini gerektirmez. Ancak
Bir ancak var tabii.
tahmin edeceğiniz gibi burada da kritik istisnalar var. Özellikle makbuz ve ibra senetleri için durum farklı. Eğer bu belgeler maktu vergiye tabi ise vergi imza adedine göre alınır.
Yani bir makbuzu 3 kişi imzaladıysa 3 ayrı vergi doğar.
Aynen. Eğer aynı belgeler nispi vergiye tabi ise ve her imza sahibinin alacağı pay belli ise vergi o paylara göre ayrı ayrı hesaplanır. Ama unutmayın, bir resmi daire veya tek bir kişi adına atılan birden çok imza, örneğin bir şirketin yönetim kurulunun attığı imzalar her zaman tek imza sayılır.
Bu kanunu incelerken sürekli resmi daire ifadesi geçiyor. Kanun bu kavramı nasıl tanımlıyor? Ne resmi dairedir ne değildir. Sınavda bu ayrım önemli olabilir.
Çok önemli çünkü bir işlemin tarafının resmi daire olup olmaması vergiyi kimin ödeyeceğini tamamen değiştiriyor. Madde 8 bunu tanımlıyor. Genel ve özel bütçeli idareler, il özel idareleri, belediyeler ve köyler gibi kurumlar resmi dairedir. Yani devletin ta kendisi.
Basitçe evet. Ama sınav için asıl önemli olan neyin resmi daire sayılmadığıdır.
Nedir o? Meler, Yani kitler, kamu iktisadi teşebbüsleri resmi daire sayılmaz. Mesela bir bakanlık resmi daireyken o bakanlığa bağlı ama ticari faaliyet gösteren bir kamu bankası veya fabrika damga vergisi açısından kişi sayılır.
Anladım. Yani devletin iş yapan, para kazanan kolu, vergi kanunu karşısında bizim gibi kişi muamelesi görüyor.
Aynen öyle. Bu ayrım mükellefi belirlemede kilit rol oynar.
Peki hiç vergi dışı bırakılan kağıt yok mu? İstisnalar yani.
Elbette var. Kanun her hukuki işlemi vergilendirmiyor. Madde 9, kanuna ekli ikinci sayılı tabloda yazılı kağıtların damga vergisinden müstesna olduğunu belirtir.
Bu tabloyu bilmek gerekiyor mu sınav için?
Bu tablo oldukça uzundur. Öğrenci belgelerinden, derneklerin ve vakıfların belirli işlemlerine kadar birçok istisna içerir. Hepsini ezberlemek zor ama sınava hazırlanan birinin bu tablodaki ana başlıkları bilmesi birçok soruda eleme yapmasını ve doğru cevaba ulaşmasını sağlar.
Şimdiye kadar harika gittik. Sanırım bir örnek daha çözmek için doğru zaman. Almanya'da düzenlenmiş bir vekaletname, Türkiye'de bir tapu dairesine ibraz edilmiştir. Bu durumda damga vergisi mükellefi kimdir? Bu konunun başındaki bilgilerimizi test eden güzel bir soru.
Madde 3'ü hatırlayalım. Yabancı memlekette düzenlenen kağıtların vergisini, Türkiye'de bu kağıtları resmi dairelere ibraz eden, üzerinde işlem yapan veya hükmünden faydalanan kişi öder. Yani vekaletnameyi tapu dairesine kim sunuyorsa mükellef o oluyor.
Kesinlikle. İmza edenin Alman olması bir şeyi değiştirmez.
Bugün Damga Vergisi Kanunu'nun gerçekten de temel direklerini, adeta iskeletini çıkardık. Kağıt tanımının ne kadar geniş olduğunu, vergiyi kimin ödeyeceğini belirleyen net kuralları ve özellikle birden fazla işlem, nüsha veya imza içeren durumlardaki o kritik ayrımları gördük.
Umarım dinleyicilerimiz için de faydalı olmuştur.
Umuyorum ki bu detaylı inceleme sınav hazırlığınızda size sağlam bir temel sunmuştur.
Kesinlikle ve tüm bu maddeleri incelerken kanunun sürekli olarak belgelerin mahiyetine yani özüne, ruhuna odaklandığını fark ettiniz mi?
Evet, şekilden çok öze bakıyor.
Aynen. Tarafların gerçek iradesine ve işlemin ekonomik sonucuna bakıyor. Bu sadece 1964'te değil, bugün de çok modern ve geçerli bir ilke.
Doğru. Şimdi size ve dinleyicimize şöyle bir soru bırakmak istiyorum. Gelecekte blockchain üzerindeki akıllı sözleşmelerin ve yapay zekanın kendi kendine hukuki metinler oluşturduğu bir dünyada bir belgenin imza edeni kim olacak? Çok iyi bir soru.
Ya da bir işlemin mahiyeti nasıl tespit edilecek? 1964 model bu kanunun temel ilkeleri bu yeni teknoloji karşısında nasıl bir evrim geçirecek? Bu üzerine düşünmeye değer bir soru.
Gerçekten de müthiş bir kapanış sorusu. Bu derinlemesine analizde bize katıldığınız için teşekkürler. Sınavlarınızda ve çalışmalarınızda başarılar dileriz.
Herkese merhaba. Sınavlara hazırlananlar dikkat. Damga Vergisi Kanunu. Biliyorum bazen karmaşık gelebiliyor ama merak etmeyin. Bugün 488 sayılı kanunun ilk 9 maddesini öyle bir ele alacağız ki aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Hedefimiz ne? Sınavda karşınıza ne çıkarsa çıksın tıkır tıkır çözmeniz. O zaman hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım.
Şimdi yol haritamız şöyle olacak. Adım adım gideceğiz. İlk olarak damga vergisi nedir diyerek işin temelini sağlam atacağız. Sonra peki bu vergiyi kim öder sorusunun cevabını, yani mükellefi bulacağız. Ardından en can alıcı noktaya, yani hesaplama kurallarına ve tabii ki istisnalara dalacağız. Ve en sonunda da bakalım ne kadar öğrenmişiz diyeceğiz ve tam sınav ayarında sorularla kendimizi test edeceğiz. Kulağa harika geliyor, değil mi?
Evet, ilk durağımız temel. Yani damga vergisi dediğimiz şey tam olarak ne? Hangi durumda ortaya çıkıyor? İşte kanun bu konuda bize çok net bir yol gösteriyor.
Peki, ne tür belgeler damga vergisine tabi? Bakın kanunun birinci maddesi bize konunun kalbini veriyor. Her şey ama her şey tek bir kelime etrafında dönüyor. Nedir bu sihirli kelime? İşte o kelime, kağıtlar. Ama aklınıza sadece bildiğimiz A4 kağıt gelmesin. Kanun diyor ki, eğer bir belge yazılıp imzalanmışsa ya da imza yerine geçen bir işaret konmuşsa ve bu belge bir şeyi kanıtlamak için kullanılabiliyorsa, işte o bir kağıttır. Ve bakın burası çok önemli, bu tanım artık dijital dünyayı da kapsıyor. Yani elektronik imzayla oluşturulmuş belgeler de, evet, onlar da bu tanımın içinde. Kısacası dijital bir sözleşme de damga vergisine tabi.
Kanunun birinci maddesi aslında çok net. Bu kanuna ekle birinci sayılı tabloda yazılı kağıtlar damga vergisine tabidir diyor. Yani öyle her belge değil, bize bir liste veriyor, bu listedekiler vergilendirilecek. Ama bir de ufak bir detay var, sınavlar için altın değerinde. Diyelim ki belge yurt dışında düzenlendi. Eğer o belge Türkiye'de bir resmi daireye sunulursa veya herhangi bir işlemde kullanılırsa hop, o da damga vergisinin radarına giriyor. Aklınızda bulunsun.
Şimdi size tam bir sınav tuzağı olabilecek bir noktadan bahsedeceğim. Dikkat! Sadece sözleşmenin aslı değil, madde 2 diyor ki, o sözleşmenin hükümlerini yenileyen, süresini uzatan, değiştiren, hatta bozan ek mektuplar, şerhler, kısacası ana belgeye yapılan her türlü müdahalede ayrıca damga vergisine tabi. Bunu sakın unutmayın. Peki, anladık. Konu bu. Ama bu vergiyi kim ödeyecek? Gelin şimdi de mükellefin kim olduğuna bakalım. Evet, ikinci bölüme geldik. Taraflar. Yani mükellef kim? Nelerin vergilendirileceğini artık biliyoruz. Sıradaki en doğal soru, bu vergiyi kim ödeyecek? İşte bu sorunun cevabı için kapısını çalacağımız madde, madde 3. Kural aslında inanılmaz basit. Madde 3 ne diyor? Damga vergisinin mükellefi kağıtları imza edenlerdir. Bu kadar. İmza kiminse mükellef odur. Peki ya imzalayanlardan biri devletse, yani bir resmi daire ise, işte o zaman işler birazcık değişiyor.
Resmi işlemlerde kimin ödeyeceği konusu çok net. Eğer bir tarafta resmi daire, diğer tarafta siz, yani bir kişi veya özel bir şirket varsa vergiyi her zaman kişi öder. Kural bu kadar basit. Devlet, yani resmi daire damga vergisi mükellefi olmuyor.
İyi de resmi daire derken neyi kastediyoruz? İşte burada madde 8 devreye giriyor. Bakın, genel ve özel bütçeli idareler, il özel idareleri, belediyeler, köyler, bunların hepsi resmi daire. Ama, ve bu ama çok önemli, devlete ait olsa bile ayrı bir tüzel kişiliği olan iktisadi kamu kuruluşları, mesela bir KİT, resmi daire sayılmaz. İşte bu bilgi, sınavda sizi bir adım öne geçirecek o kritik detaylardan biri.
Geldik işin en heyecanlı kısmına. Kurallar, yani vergi nasıl hesaplanacak? Burası sınavda eleyici soruların geldiği, o ince detayların olduğu bölümü. Özel durumlar, karmaşık senaryolar. Hazırsanız bu labirentin içine dalalım ve hepsini tek tek aydınlatalım.
Kural 1. Her şey belgenin mahiyetine, yani özüne bağlı. Madde 4 bize diyor ki, bir kitabı kapağına göre yargılama. Yani belgenin başlığında kira sözleşmesi yazması bir şey ifade etmez. Önemli olan içinde ne yazdığı, neyi amaçladığıdır. Vergi işte bu gerçek öze, bu mahiyete göre hesaplanır. Bu ilke her şeyin temelidir, unutmayın. Şimdi geldik madde 5'e ve sınavlarda en çok kafa karıştıran konulardan birine. Birden fazla nüsha varsa ne olacak? Bakın, burada iki ayrı dünya var. Eğer vergi nispi ise, yani belgedeki tutar üzerinden yüzde ile alınıyorsa, ister 3 kopya yapın, ister 100. Sadece bir tanesi için vergi ödersiniz. Bu kadar. Ama eğer vergi maktu ise, yani sabit bir tutarsa, o zaman her bir kopya için ayrı ayrı o vergiyi ödemek zorundasınız. Nispi de tek, maktuta her biri. Bu ayrım hayati.
Peki ya daha da karmaşık bir durum? Tek bir kağıt parçası üzerinde birden fazla işlem var diyelim. Ne yapacağız? Madde 6 bize adeta bir yol haritası sunuyor. Şöyle düşünün. İlk soru, bu işlemler birbirinden tamamen bağımsız mı? Cevap evetse her birini ayrı ayrı vergilendir. İkinci soru, bu işlemler birbiriyle bağlantılı, aynı kökten mi geliyor? O zaman işimiz kolay, sadece en yüksek vergiyi gerektireni seçip onu vergilendiriyoruz. Peki ya üçüncü bir durum? Ana sözleşmeye ek olarak bir de kefil gibi üçüncü bir şahıs mı dahil olmuş? Hah, işte o kefalet sözleşmesini de ayrıca ana vergiye ek olarak vergilendiriyoruz. Gördüğünüz gibi bir mantık silsilesi var.
Peki ya birden fazla imza varsa? Madde 7'ye bakalım. Genel kuralımız ne? İmza sayısı vergiyi arttırmaz. Yani bir belgeyi 10 kişi de imzalasa vergi aynı kalır. Ama her kuralda olduğu gibi burada da istisnalar var. Eğer elimizdeki belge makturi vergili bir makbuzsa o zaman her imza için ayrı ayrı vergi alınır. Ya da nispi vergili bir makbuzda her imza sahibinin payı ayrı ayrı belirtilmişse o zaman da herkes kendi payının vergisini öder. Son bir not, bir şirket adına atılan 5 imza yine tek imza sayılır. Bu detaylara dikkat.
Şimdiye kadar hep ne vergilendirilir dedik ama bir de madalyonun diğer yüzü var. Gelin şimdi kısaca istisnalara, yani hangi kağıtların bu vergiden muaf olduğuna bir göz atalım. Her kağıt vergilendirilmez, bunu biliyoruz. Madde 9, kanuna ekle 2 sayılı tabloya atıf yapıyor ve diyor ki, bu listedekiler damga vergisinden muaftır. Şimdi o liste epey uzun, hepsini burada saymayacağız tabii ki ama sınav için aklınızda bir çerçeve oluşsun diye söylüyorum. Öğrenci işleri, askerlikle ilgili belgeler, bazı tarımsal işlemler gibi konular genellikle bu istisna listesindedir. Yani kanunda böyle bir muafiyetler listesi olduğunu bilmek bile çok önemli.
Evet, teoriyi öğrendik, şimdi sıra geldi pratiğe. Bakalım anlattıklarımız ne kadar aklımızda kalmış. Hazırsanız tam sınav tadında sorular geliyor. Ben soracağım, siz bir an durup düşünün, sonra cevabı birlikte kontrol edelim. Haydi bakalım.
İlk sorumuz geliyor. Bir şirket bir mülk sahibiyle nispi vergiye tabi bir kira sözleşmesi yapıyor ve bu sözleşmeden tam 3 tane birebir aynı kopya hazırlıyor. Sorumuz şu, bu kopyalardan kaç tanesi damga vergisine tabidir? Düşünmek için birkaç saniyeniz var. Hani şu madde 5'teki meşhur ayrım vardı ya. Ve cevap, sadece bir nüsha. Neden? Çünkü kuralımız netti. Nispi vergilerde, yani oransal vergilerde nüsha sayısının hiçbir önemi yoktur. Vergi sadece tek bir kopya üzerinden hesaplanır. Eğer cevabınız 1 idiyse harika, madde 5 konusunu tam olarak kavramışsınız demektir. Bu tuzağa düşmediyseniz sınavda da düşmezsiniz. Hazırsanız bir sonraki soru geliyor. Bu biraz daha katmanlı. Bir satış sözleşmesi düşünün, içinde de alıcıya kefil olan üçüncü bir kişinin imzası var. Yani hem satış var hem kefalet var. Peki bu durumda damga vergisi nasıl hesaplanır? Hadi bakalım madde 6'yı hatırlayın. Cevabı açıklıyorum. İki ayrı vergi alınır. Hem ana satış sözleşmesi için hem de o kefalet sözleşmesi için ayrı ayrı. Neden en yüksek olanı alırız kuralı burada işlemiyor? Çünkü kanun diyor ki ana işleme bir de üçüncü bir şahıs tarafından eklenen ayrı bir taahhüt varsa ki burada kefalet tam olarak bu, o taahhüt de ayrıca vergilendirilir. İşte bu madde 6'nın en incelikli noktalarından biriydi.
Pekala, sona yaklaşıyoruz. Şimdi size tüm bu anlattıklarımızı özetleyen, adeta bir anahtar görevi görecek o temel prensibi soruyorum. Neredeyse her damga vergisi probleminde size yol gösterecek olan o sihirli ilke neydi?
İşte o ilke, bir kağıdın tabi olacağı vergiyi tayin etmek için o kağıdın mahiyetine bakılır. Yani belgenin başlığına, adına değil, ruhuna, özüne bakın. Ne işe yarıyor, amacı ne? Bunu anladığınız an sorunun çözümünü de bulmuş olursunuz. Bu prensibi asla unutmayın. Bu bakış açısıyla sınavda karşınıza çıkacak en karmaşık soruları bile rahatlıkla çözebilirsiniz. Hepinize sınavlarınızda bol şans ve başarılar.